Yani ben tabii o istihbaratına bağlı bir şey ama Ali Bey'in orada söylediği en az üç, en fazla dört oyuncu alacağız dedi. Yani başkanın sözü bir beyandır. Ben ona bakarım.
Beyan esastır.
Tabii yani bence başkan bunu sadece dost sohbetinde söylemedi. Kayıtlara geçen divan toplantısında söyledi. Yani Ali Bey'in, Ali Koç'un söyledikleri benim için beyandır. Almazsa o zaman belki, ama şunu da altını çizdi. Dedi ki öyle her şeyi alabilecek durumda değiliz. UEFA kriterleri bizim için geçerli. Satmadan alamayız dedi.
Bonservis de alamayız.
Yani bonservisi alamayız dedi. Yani satmadan alamayız dedi.
Kira, kirala, kiralama yapabilir.
Oyuncu satmak zorundayız dedi. Yani anlatabildim mi o limitler konusunda? Dolayısıyla bunu çok net ifade etti Ali Bey. Yani oradan bakarsak Ozan diyor ki anlaşma olmamıştır. Doğrudur. Zaten anlaşma olmaması e, Ozan'ın söylediği baştaki lafla da uyum sağlıyor. Ne diyor? Herkes akşam pazarını bekliyor diyor. Gürcan da dedi ki İngiltere Ligi'nin kapanmasını bekliyorlar. İngiltere'deki futbolcu borsası kapanacak. Borsada açıkta kalanlar, oyuncular hangi kulüplere gitmek?
Hayır ben le, le, hayır şimdi şimdi
Sadece Türkiye mi bekliyor bunu? Birçok dünyadaki başka kulüpler de bekliyor bu oyuncuları.
Tabii canım.
şimdi Le, Le, Levent abi e, mesela son son gelişmeler ya da kulüpten sızan son bilgiler gösteriyor ki mesela Kolkır da kulübede olacak. Mesela e, Tisserand kalabilir. Tisserand da ısrar ediyor. Mia Zayis kalabilir e, Fenerbahçe'de.
Ferdi kalabilir.
Yani e, geçen sene e, Emre Belözoğlu Gustavo'yu kulübeye çekmiş. Sosa'yı oynatmıştı. Daha önde oynamak istiyorum, dikine oynamak istiyorum diye. Şimdi e, Fenerbahçe'nin kurgusunda e, Emre Belözoğlu kalsaydı düşünülmeyen iki isim Gustavo ve Mia Zayis şu an hazırlık döneminin iki yıldız ismi oldu. Şu ana kadar baktığımız zaman. Mesela e, son maç Pelkas eklendi. Biraz daha e, formda yaklaşıyor diye. Ozan'a ilk defa yüzde yüz katılıyorum. <laughs> Genelde e, onunla anlaşamayız. Fikirlerimiz e, ters olur. Dino, Dina, Dinamo, tabii tabii Dinamo Kiev maçı e, son karar ma- maçı.
Daha iyi fikir tartışma, çatışması olmalı.
Yani o e, üçlü olayını daha doğru tartabileceğin, daha iyi analiz edebileceğin, benim boyum ne kadarmış bu e, sistemi oynarsan görebileceğin bir karşılaşma olacak. Tabii Dinamo e, ilk on biriyle oynarsa, yani yedekleriyle falan e, gelirse. Çünkü sert bir rakibe karşı da İstanbul'da.
Deplasmanda mı İstanbul'da mı maç? Yani taraftarla oynanacak yine.
Ya fark etmez o ya. Yani, yani Levent abi yenmek yenilmek önemli değil.
O da etkiliyor tabii futbolcu.
Sen orada görecek, göreceksin. Çünkü biraz önce bahsettiğim gibi iki on bir ile oynadın. iki on bir ile oynadığın için Hani Aykut'u çıkar, Levent'i koy, ora kısım daha iyi olur diyemiyorsun. Yani yani e, yani şa, şab, şablon şablon içinde bir saniye abi belli belli oturmuş e, bir takım yok.
Şimdi ben bir şey soracağım. Hem sana hem Ozan'a bir şey soracağım. İkinize birden bir şey soracağım.
Ayrıca niye üçte oynarsın ki? Ben onu da anlamıyorum ya. Yani e, oturmuş hayır şimdi otur, oturmuş bir düzenim var.
E belki bu kadrona uygun diye düşündü abi.
Dörtle oynuyorsun ve bu dörtlü takımı bu sezon başında inanın bu e, Kolkır falan e, alınmadan önce sadece bir santrafor alsan. Bak tek santrafor alsan gene bu takım şampiyonluğu oynayacak. Korudun çünkü kadroyu. yüzde yetmiş korudun. Daha da tecrübelendi takım. Daha iyi, iyi noktaya geldi. Mesela başkan diyor ki üç ya da dört oyuncu. Alma abi üç dört oyuncu. Bir tane santrafor al. Adam gibi bir santrafor al abi. Ne kadar bütçen varsa, neyi zorlayabiliyorsan o, o ekstra içinde.
Ya hoca istiyormuş.
Hoca istiyorsa hoca takımı üç beş ikiye göre yapıyor.
Adam geldi hiç transfer yapmadı ya.
Hayır, hoca takımı üç beş ikiye göre yapsın. Bir, bir sistem, sistem vardır. Ama Ozan'la aynı fikirdeyim. Değişecek bu sistem.
Abi teknik direktör geldi hiçbir oyuncu almadı. Ben diyorum ki son maçı seyrettim. Herhalde ikiniz de seyrettiniz maçı.
Abi
Üç takım kurdu. Üç takım değişiklik oldu çıkanlarla. Sizin aklınızda bu sistemde ve oyuncuların giriş çıkışlarına baktığınız zaman yapabileceğiniz bir on bir var mı? Aklınızda hangi on bir kaldı? Mesela Ozan Fenerbahçe'nin ilk on bir nasıl düşünüyor? Sen Fenerbahçe ilk on bir nasıl düşünüyorsun? Pereira size nasıl bir fotoğraf verdi? Onu sinyal verdi.
Sinyal verdi değil mi?
Ben onu merak ediyorum ikisi. Önemli olan bu. Bak mesela ben Trabzon'la ilgili not aldım. Geldiği zaman söyleyeceğim burada. Ben Galatasaray'la ilgili söyleyemem bunu.
ama Levent abi şu an Fenerbahçe takımı hayır.
Hayır, hazır kadrodan.
Şimdi hocanın düzeni içinde baktığımız zaman Pereira'nın düzeni içinde kimin nerede nasıl oynadığını bilemediğimiz için hayır göre, göremedik göre ama di,
Evet. E o zaman Dinamo Kiev maçını kabul etmem ben. Son maç olarak. Kabul etmem.
evet ve ben ediyorum. Allah Allah ne yapayım yani?
Etmezse, edemezse çünkü on bir belli değil.
Ne? Ya bakacağız o maçta göreceğiz diyorum yani.
E tamam da o maçta da aynı oyuncu değişiklikleri yaparsa ne olacak?
Ya o maçta da o maçta da iki, iki tane ayrı on birle oynarsa e geçmiş olsun, lige nasıl
Evet.
E
Tamam, onu
başlayacaksın?
o da onu diyor.
söylüyorum. Ben
Levent abi onu diyor
Yani
de onu
abi.
hayır yani o hayır yani o hayır o, o karşı o
söylüyorum ya. Ben onu söylüyorum. Mesela ikiniz de izlediniz, üçlü oynamaz diyorsunuz. Bu aynı şeylerde buluşuyorsunuz.
o karşılaşma bak oynar oynamaz ayrı. Oynayıp oynamayacağını Dinamo Kiev maçında ki boy ölçüsüyle daha net görürsün. Deriz ki Dinamo Kiev karşılaşmasında çıkartır kafasındaki on biri. on bir ama. Yani hangi on birle oynayacaksa, neyi hayal ettiyse bu takım içinden çıkartır. Bakarsın dersin ki üç maç sonra bu takım düzelir. Üçlü de oynar. Bunu da söyleyebilirsin. Dersin ki e, bu takım e, bu işi becerebilecek gibi değil. E, Ozan şey diyor, kadro yapısı uygun değil diyor ama bence Fenerbahçe kadrosu her sistemi oynamaya uygun oyunculardan oluşuyor. Sadece zaman gerekir. Sadece zaman gerekir.
E tamam Gürcan, bir şey söylüyorum. Bak ben sana bir şey söyledim, cevap veremedin hala.
Ne söyledin abi?
Şimdi bir adamı attın arka tarafı stoperleri. Adam üç tane adam stoper getirdi oraya. Üç tane defans oyuncusu getirdi. Öyle söyleyeyim ben. Bunlar benim oyuncularım. Ben üçlü oynayacağım dedi.
Şimdi burada bir arayış var.
Ha, hayır.
Ortada Gustavo mu oynayacak?
Sen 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 hayır sen de diyeceksin kardeşim.
Evet, sen mesela sen de akıl vereceksin onlara yorum olarak.
Sen de diyeceksin ki hayır, hayır ben ben yönetici olsam oynama kardeşim. Dörtlü devam et derim.
Sen dört dört ikiye göre söyle o zaman. dört bir dört bire göre söyle. dört iki üç bire göre söyle.
Abi bak dört bak dört iki üç bire göre söylüyorum ya da dört bir dört bire göre söylüyorum.
Yani
Bir santrafor yeter.
e tamam. Bu senin görüşün.
Tamam mı?
Evet. Doğru söylüyor yani.
Bir de şey bir
Gürcan burada haklı.
Gürcan abinin görüşü.
bir de bir de Salah, Salah'ın yanına bir stoper alacaklardı.
Tabii tabii haklı. Doğru söylüyor.
Güven veren bir stoper. İki. Tamam mı? Gökhan Gönül gitti. Orayı yedekleyeceksin. İki tane bekin var mı sol bekin? Caner'ine bak. Nazım var. İstediğin zaman Ozan oynar ama bir sağ bek al, alman lazım. Mesut'u kazanıyorsun. İrfan'ı kazanıyorsun. Bunlar geçen sene yararlanama, yararlanamadığın oyuncular.
Aynı tip oyuncu.
Bunlar da oyunun içine sokuyorsun. Pelkas gibi önemli bir oyuncum var. Ee, şey var.
Mert Hakan var. Sosa var.
Ee, Valencia gibi ö-
Evet.
Gustavo var.
Evet, Gustavo var.
önemli oyuncu var.
Gustavo var.
Sosa var, Gustavo var. Bravo Ozan.
E şimdi ben on bir yapamıyorum yani.
Ya bir, hayır abi, tek alman gereken
Kafam karıştı.
Ben de yapamıyorum.
en, en önemli şey Fenerbahçe'nin teknik direktör falan da değildi bak. Keşke e, Emre ile devam etselerdi. Bir tane santrafor ya. Yani bugün iyi bir santrafor Aboubakar Fenerbahçe'de olsaydı bugün Erol Bulut efsane Fenerbahçe hocasıydı ya. O kadar basit. Samatta konusunda da Ozan'a yüzde yüz katılıyorum. Samatta'ya güvenemezsin.
Ben Adem'i alıp dışarı atacağım. Aboubakar'ı alıp riske girmeyi tercih ederdim Fenerbahçe yönetimi olarak.
Güvenemezsin. Kimi alıp?
Adem'i alacağına, Adem'i ki şimdi bizim İsviçre'de yaşayan arkadaşlarımız var. Yani bu işleri takip edenler, benim dostlarım. Daha Fenerbahçe Adem'i aldığı zaman adamın İsviçre'de santrfor olmadığını bana söyledi. Haklı çıktı. Haklı çıktı.
Valla Erol Hoca'nın tercihiydi o.
Evet.
Yani Erol,
Haklı çıktı. Orhan Yılmaz arkadaşım var benim. Şeyde, İsviçre'de yaşıyor.
Erol
Haklı çıktı. Dedi ki santrfor değil Karagümrük'e verdiniz. Adam orada da oynamadı. Yani santrfor değil yani şunu söylemeye çalışıyorum. Bir şeyleri doğru insanlarla görüşmek lazım. Yani her yere kapıları kapatmamak lazım. Bak futbol menajerleri yapan insanlar da burada. Maalesef herkes kendi adamları üzerinden çalışmaya çalışıyor.
Abi ben şunu ben şu, ben şunu bilirim abi.
Bu yanlış.
Transferi teknik adama yaptırmayacaksın abi. Ne istiyorsun diyeceksin.
Evet.
Stoper istiyorum. Al üç tane stoper, bir tanesini seç. Sen alacaksın abi. Bak teknik adamların hepsi futboldan çok iyi anlıyorlar. Hiç bir şey demem yani futbol bilgilerine. Ama futbolcudan anlamıyorlar.
Bak Ozan'ın söylediği,
<laughs> Bak vallahi yani
Allah Allah, çok iddialı bir şey.
benim benim Ozan'ın benim görüşlerimle örtüşen bir açıklaması var.
yani tek teknik direktör transferleri sıkıntılı abi.
Esas kıyamet ikinci parti dışarıda kalacak oyunculardan çıkacak. Önemli bir nokta bu söylediği. Bunu geçen günkü Ezgi'nin programında da söylemiştim. Daha hiçbir oyuncu dışarıda kalmadı. Bunların hepsi şey, garnitür kalanlar dışarıda.
Tabii tabii.
Bak şimdi Ozan'ın orada söylediği var. Kimler dışarıda kalacak? Şimdi hiç saymadığın, akla gelmeyen öyle baba adamlar, deve dişi gibi adamlar dışarıda kalırsa kıyamet ondan sonra kopar. Ona bakmak lazım. Orada önemli bir konu söyledi Ozan.
Tabii tabii. Mesela e, a, hayır şimdi bak Volkan Ballı gitti.
Daha belli değil. Daha liste kabarık yani. Ee, yani neden gitti sence?
Volkan Ballı niye gitti? E, yönetem